İçeri atabiliyorlar.
Ya ciddi misin sen? Of.
<laughs>
Tamam, bunu diğer denemem lazım. Tamam, bu sefer yapıyorum.
Let's go.
Aynen, bence de.
Yok yok yok, yapma yapma yapma. Yapma. Çi, in in aşağı in aşağı. Ha, aşağı.
Ne var ne var, dur bakayım.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçi.
Kafasını görmem yetti. Kaçıyorum.
Orayı temizlediğinde söyle. Ben de arkada oynayayım.
Ay.
Sonra devam ederim Guay'da. Damn.
Oğlum.
<laughs>
Fareye peri atabilir miyim?
Hayır.
Aa! Ne?
Sadece kılıçları. <laughs>
Polnareff pozu verme bana ölüyorsun. Çok iyi.
Olmaz.
Ya sen nereden?
Acaba G
Bu arkada takip etmiş beni. Ne oldu şimdi? Amına koyayım. E bu mu?
bu. Şöyle küçük bir animasyon koymuşlar acı çekin diye.
Amına koyayım. Hiç üzülmedim. Geber.
Hiç üzülmedim geber. Blade işi. Şeytan Titan'ı diye sakın.
Hayır. Hayır.
Oo. Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Hemen Black Fire Bomb. Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Kesinlikle terörist değilim.
Hı hı. Aa! Evet, evet, evet. Hayır.
Hı hı. Harbiden düşürmeden kestin, evet.
Hayır.
At.
Hayır.
Aa, düz at.
Hayır.
Düz at. Oh. Oh.
Ölme.
Hadi hadi. Bir. İki. Ha, oh. Anneni sikeyim. İyi kanka.
Ne oldu kanka?
Ay kanka kanka. Şeye geri döneceğiz. Şeye şeye geri döneceğiz. Undead Asylum.
Aha! Sis. Hayır. Devam ki. Devam. Ananı sikeyim düştüm. Boing boing biliyorsun değil mi?
Doğru diyor bu arada. Doğru diyor bu arada. Çok doğru diyor bu arada yani.
Arkeo çekiyorum lan. Of. Atlayayım mı?
Atla buraya. Oğlum yanlış mı bilgi? Bak bakayım. Ananı sikeyim, yanlış bilgi.
Önümü göremiyorum amına koyayım.
Niye böyle? Oğlum fanboy oldum işte. Birazdan savaşacağız.
İnşallah birazdan. <laughs> Birazdan savaşmayacağız.
Evet, birazdan <laughs> savaş. <laughs> Onlar da geliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Allah belanı.
Hayır. <laughs> Yeter amına koyacağım ya. Oğlum bak dalga mı geçiyorsun?
Aynen, Nito'ya çok yakınız şu an.
Duvara yapıştım. Nito orada.
Duvara yapış. Duvara yapış.
Ananı sikeyim. Kafamı atıyor ya.
Four Nights, Four Nights, Four Nights. Hadi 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 hadi. Go.
Aç kanka şarkıyı. Amına.
Aha, aha abi trole bak.
Buna gir, buna gir. Buna buna. Devam devam devam.
Fatih beni Fatih beni kandırma.
Vur.
Oğlum Pop Smoke kadar mükemmel bir win condition yok ya.
Vur vur.
Lan ölmedi.
Çok basit.
Ne? Ne?
Ne?
Allah. Ya çok ilerledin, çok ilerledin.
Fatih.
Ne? <laughs> Ölüşe bak. <laughs>
Gel.
Dikkat et.
Amına. Lütfen. Lütfen hayır.
Öl ölmeyebilirsin. Bir H P kal.
Ah ah doğru ya.
Hayır.
Neye öldüm?
Öldün. Öldün.
Ah.
Oo.
Oo. Yeni düşmanlar.
Takla King. Ama ne oldu abi?
Tat.
İzmir.
LOL gel lan çirkin.
Çok kabasını. Ananı sikeyim.
Açıyorum açıyorum dur.
Teşekkür ederim.
Aşağı atlamak mı? Evet doğru.
Kararsızlıktan Yasuo oynayacağım amına koyayım.
Hazreti, Hazreti Yusuf'un Oo, burada bir adam var. Aa düşmanmış. Amına koyayım. Özür dilerim. Ya da niye özür dilerim?
<laughs> Dark Souls moment. Ay.
İster misin?
Yes.
Milf karılar
Nasıl yani? O şeyin dediği kişiden mi? Fatih'in.
tarzında.
İnternete, internete ne yazınca çıkıyor? Söyle bakayım hemen.
We are we are here to sing to them bound by death and dark.
Milfatino. Bak isimleri bile Milfatino'ymuş. Amına koyayım. Böyle bir tesadüf olamaz.
We will sing here.
İkileri boş ver. Gidelim biz. Bak bu çocuğu sal boss'a gir. Şimdi anladım doğru yeri.
Look, look. What I, hold on. What they talking about? What them folks talking about? Huh? Look, huh. Buddy gon' click that, click that, click that, click that. Six shots, make him get back.
What?
All that chit chat, chit chat, riff rap, riff rap. My niggas ain't into that. Nigga be talking hot, but he ain't on shit. I got like fifty rounds up in this clip. If I go to jail, nigga, I plead the fifth. Uh, Cause mommy still gon' love me. Can't niggas tryna lock me up and give me a bit. Huh? I'm like, nigga, fuck the pigs. The judge like, why you acting like a dick? I said I'm moving like I'm Stephen Vick. My lawyer like, Poppy, why you brazen? I said I pop a perk and feel amazing. Shoot for the stars, I'm a foundation. Huh? Look at the money I'm raising. She wanna fuck, hold on. She stuck in the book, have her wait for arraignment. She get dick and edible arrangements. That's the only form of payment. Shorty a snack. And after I snack, I'ma blow her back.
Double K O.
I told her why I'm a baby. She wanna star, she wanna fuck her, she know who we are. These hoes be dirty, I ain't hearing them raw. When they come to hoes, I got bitches galore. She wanna grip that, lick that ass with a stick at. Freak bitch for my dick where her lips at. She going on gas, no chit chat. She going on gas, no chit chat. Hey, rubber bum bum bum. Here come that boy with the drum. If I pull it out, then that boy gonna run. If he want the smoke like the beef out his blunt. Hey, I go dumb dumb dumb. Go dumb. Air it out, leave him slump slump slump. Fuck what they say, they know that I'm Gucci. Pull out with a pump pump pump.
Aa! Lan! Oha! Nasıl?
Ha.
Kanka. Bir klip göstereyim. Bak burada galiba var.
Galiba.
Bir saniye lan.
Kim azmış la?
Aa! Oyun bitmiş.
Dark Souls ikiyi mi bitirdin?
Evet, oyun bitmiş. Oh, sonunda kurtuldum. Kurtuldum. Artık hayatıma geri dönebilirim. Benim Estus'um yok.
<laughs> Sen hepsini harcıyorsun.
Neyse, This is Dark Souls başarımı geldi.
Alınmıştır.
Alınmıştır.
Hanım.
Oğlum sik. Ejderha ayaklandı. Kaçıyorum.
Dur bakayım ne durumdasın. <laughs>
Oğlum.
Gerçek hayatı on sekiz F P S yirmi beş F P S arası görüyorum. Tüh.
Fatih hiçbir şey göremiyorum.
Evet bunlar böyle.
Kanka. Dene bakalım. Ah!
Yani nesilden nesile. Yiğit abim de bunu sonraki oyunculara yapıyor.
Tabii.
Oğlum.
Belki de bunlar seninle geliyor kanka.
Bunlar gel.
Yine ölüş. <laughs> Abi kafayı.
Mal. Oh hayır.
Sert vururlar da. İyi tamam güzel.
Bir alkol alsan abi yerine gelsin. Kafam güzelleşsin.
Aynen aynen. Dediğin gibi.
İç ya bir iç tamam.
Şurada iç, içtikçe güzelleşiyoruz.
İçelim güzelleşelim.
Tamam. Ağacın oradaki ağacın oradaki item bak.
Dur dur cesedini atacağım bu uçurumdan.
Atagat. E, şişko piç bye bye.
Arkanda arkan arkanda kaldı. Bak o karşıya atlayabiliyor. Oradan oradan değil oradan değil oradan değil oradan değil ağacın oradan ağacın oradan ağacın oradan.
Ya.
<laughs> Ölüşe bak. <laughs>
Abi bu ne giyotin mi lo? Vay.
Yok. İşkence halinde.
Kaç amına koyayım, ölüyorum.
Ne oldu lan bana?
Yukarıdan bomba atıyorlar oğlum kafana.
Kaç kaç öleceksin amına koyayım. Kanka çok bak kayıp bak, bak şimdi içeceğim.
Oha! Oğlum.
Öldün lan.
Aşağı inebiliyorsun.
Oh!
Aşağıda bonfire var.
Tamam. Hayır.
Ama öyle değil amına koy.
Oğlum biliyor musun Dex'le Vigor ne?
Kanka P K K'lı kanka P K K'lı kanka P K K'lı.
Aa, oh fuck. Hayır.
Kardeşim dexterity şey değil mi? Bu kılıçla sağ sol yapıyorsun döner bıçağı gibi.
Gelme. Aptal.
Tarih.
Onu dediğin iyi oldu Fatih bak.
Dalıyor.
Ulan. Hayır. Oh tamam neyse ki kapı açıyorum.
Aa, açıldı lan ilk defa.
Sal beni. <laughs> Ne yapıyorsun?
Ay.
Şimdi nereden peki?
Maid, Maiden'ın etek altına bakabiliyorsun. Yiğit öğreteyim mi?
O, o yerden devam edeceksin bu arada.
Arda, Arda Tuğan, Arda Tuğan öğretti bana.
Aşağı inmen lazım.
Nereden?
Adam bir şey öğretmek istedi
Oha!
Lan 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 ne yapıyorsun lan?
sana.
Oğlum eteğin altında başka bir etek var.
Geri git. Duvar duvar kısmına doğru. beş yönü. üç yönü hatta üç. Saat üç yönünde. Heh. Azıcık daha sağ yap. Çok azıcık daha sağ yap. Azıcık daha sağ yap. Azıcık daha. Oğlum, <laughs> aynı yeri gösteriyor ikidir. Dur. Azıcık daha sağ yap yalvarırım. Azıcık daha sağ yap. Ağacın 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 çıkıntısını ha öyle kafana alma. Beklesene. Reis suratına vurdu amına.
Şöyle yapsam.
Yok, ölürsün. <laughs>
Bre.
Şimdi şey demiştin, hatırlıyor musun? Ee, iki bana niye iki kişi aynı, aynı anda saldırıyorsunuz diye.
Ananı s- Ananı sikeyim. Ananı Abi.
Abo. Pontif bir durdu yerinde hiçbir şey yapmadan amına koyayım. Dedim ne oldu bu boss'a?
<clears throat> Gözlerimdeki kararlılığı gördü ve pes etti.
Yani, wow. Oh, bak ona bir şey diyemem.
Bir saniye oğlum. Gözlerim görünmüyor.
Illusion Rival var orada, haberin olsun.
<laughs> Enayiler kandı. Nerede nerede nerede? Çabuk söyle.
Oğlum içeride lan, içeride içeride.
Amına koyayım.
Scary alert.
Ulan bunlar heykel sandım ben bunları.
Hıh. Oho. Oho abi ölüşe bak.
<laughs>
Ko combo.
Oh, oh, ah!
Abi ölüşe bak.
Amına koyayım.
Bir dakika bana ver. Şey alıyorum. Haç aldım.
Bu ne lan? Durun. Durun lütfen. Durun.
Ya dolaba ya şey.
Za sakat. Za sakat.
Ya dolaba ya.
O o. Hayır. Bu şimdi bana vursa beni düşürse çok komik olur. Oh. Oh, hayır.
<laughs>
Hayır.
Evet, az daha çok komik olacaktı.
Enayi.
I offer my sleeve. I have asked. I beg and before.
Kapıyı aç. Lütfen aç. Lütfen aç. Amına koyayım. Bana vuramadı enayi. Hayır. Özür dilerim. Özür dilerim. Çok kötü bir şey olacak gibi hissediyorum. Godzilla mı bu amına koyayım? Oh.
Abi hayır.
Hadi lan. Enayi düştü. Kanka.
Of. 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 Of.
Amına koyayım.
Of.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Top Top ten anime battles. Harbiden numero uno.
Elim ayağım titriyor kanka.
Numero num.
Bu ne zamandır sinirlenmiyor mu? Bana mı öyle geldi?
Ha?
Bu ne zamandır sinirlenmiyor sanki.
İçeridedir.
Derken. Ya derken.
Hayır.
Kanka dur şu an bir saniye paylaşacağım ama.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Bit.
Abi yıldırım.
Abi.
Oh!
Ve Gael yıkıldı.
Amına koyayım.
Ve Gael yıkıldı.
Kanka
Dark Souls Dark Souls bitti.
amına koyayım ya. İnanamıyorum. Bittiğine inanamıyorum.
Dark Souls Trilogy burada bitti.
Kanka ya. Ulan şu an Survivor adadan gitmiş gibi hissediyorum. Çok güzeldi. Böyle bir şey yok. Abi inanamıyorum. Mükemmeldi. Mükemmeldi gerçekten.
Git.
Elveda karım. Elveda.
Başladık yine.
Oğlum. Tabii Ercan, Ercan abi
Verbara Shackle ne?
Ben
X sayesinde kestim Ercan.
Hı.
verdik baba taktiği ya.
Vertebra Shackle ne?
Yiğit abi gözlük takmamış göremiyor dedim. Ha bu sırtına vur, ha bu önüne. Oy.
Oğlum helal olsun.
Helal olsun.